Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 14 Şubat Çarşamba Şanlıurfa At Yarışı tahmin vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, ben bildiğiniz gibi Doğu'ya pek yorum yapmıyorum. Yalnız yarın Şanlıurfa'da takip atlarım var. İnşallah başarılı oluruz. Bir şansımızı deneyelim dedik. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben İstanbul yorumumu yaptım. Yalnız kendim yarın büyük bir ihtimalle İstanbul oynamayacağım arkadaşlar. Ben bütün ağırlığımı Şanlıurfa'ya vereceğim. Ya Ero ya Mero diyeceğim yani kısacası. Bankom gelirse şeyime güveneyim. Şablonuma güveneyim. Bankomuz da gelmez arkadaşlar. Ayvayı yedik. Ben yani yarın tek bir şey yapacağım arkadaşlar. Şanlıurfa'ya ağırlık vereceğim. İstanbul oynamayacağım. Çünkü Şanlıurfa para verecek gibi duruyor. Şayet ki favorilerimiz yıkılırsa güzel bir ikramiye almayı düşünüyorum. Aklımızdan hayırlısı diyelim. Bütçem dahilinde oynayacağım yalnız arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, bugün Şanlıurfa'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan. Saat 7'de üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, ben ilk iki koşuya çalışmadım. Yani burada bir numara Yarova var arkadaşlar. Yarova var. Bundan bir hafta evvel de Eküsü de vardı. Eküsüne Ferit Yardımcı biniyordu. Yani bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Bu grubu geçmesi lazım. İkinci koşuda da bu Javanok var takip atım. Bilen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Cinderella var. Yani burada saflar çok arkadaşlar. Emir kız var. Yani ben ilk koşuya çalışmadım arkadaşlar. Ben direkt altılı yana geçeyim.
Saat 7'de 3. koşuyla altılı başlar. Handikap 13, 4 yukarı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar buraya atıp 10 numara Sound of Victory Sami Kaplan'la. Bu safkan ikinci olduğu zaman arkadaşlar bir senelik bir arası vardı. İkinci oldu. Diğer yarışta 11. oldu. Tabela dışı kaldı. 11. oldu. Takip attığımda 10, ilk sırada 10 numara Sound of Victory diyeceğim. Daha sonra 8 numara Eyvah Mehmet diyeceğim. Ferit Yardımcıyla. 4 numara Blue Sea Wind diyeceğim. Aziz Akdemir'le. 9 numara Mehmetov diyeceğim. Abdullah Çankaya'yla. 7 numara Es Oğlum diyeceğim. İsa Katar'la. Arkadaşlar bu 5 safkan 10, 8, 4, 9, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 2 numara Kaneko'nun oğlu. 5 numara Bolivar Necmi Altın'la. 6 numara Besting Aziz Şenbar'la ve son olarak da 12 numara Forever Zuzu diyeceğim İsa Akyavuz'la. 10, 8, 4, 9, 7 bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2, 5, 6 ve 12 değerlendirebilir. Arkadaşlar iki ayağı biraz kalabalık tutacağım. Bu birinci koşuda altılayan birinci ayarla ve üçüncü ayağını biraz kalabalık tutacağım. Diğerlerini hafif geçeceğim arkadaşlar. Saat 7.30'da dördüncü koşu. Altılayan ikinci ayağıdır. Meydi. 4 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 7 numara Sensiye Gel Sami Kaplan'ın alternatif bakımdır. 7 numara Sensiye Gel Sami Kaplan'a alternatif bakımdır. Güvenmeyen arkadaşlarımıza 3 tane rakip vereceğim. Bir çizgi çekelim. Önceliği 10 numara Orkutay Yusuf Cengiz'le. Daha sonra 6 numara Kızıl Aslan Masum Turan'la. Ve son olarak da 2 numara Alosay diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. 7 alternatif bakımdır. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 10, 6 ve 2 değerlendirebilir. Bu Azar Bey var. Ben de koşmaz arkadaşlar. Saat 8'de 5. koşu. Altılayan 3. ayağıdır. Şart 5. 4 yukarı İngilizler 1800 metre kum. Arkadaşlar yarın büyük ihtimalle bu 3 numara Calibration yüksek bir AGF alır. Ben sizlere ilk sırada önereyim. İlk atım burada 3 numara Calibration olsun. Ben kendi kupumda yıkacağım.
Daha sonra 8 numara Megiş Bu İsa Katar'la. 1 numara Altuğ Bey Mehmet Doğan'la. 2 numara Dar Sokak Abdullah Çankaya'yla. 5 numara Grenda Kurle Mehmet Ali Aktürk'le. 7 numara Hasoğlu Necmi Altın'la. 9 numara Savkuru İsa Akyavuz'la ve son olarak da 11 numara Yalan Dünya diyeceğim Aziz Şenbar'la. 3, 8, 1, 2, 5, 7, 9, 11. Saat 8.30'da 6. koşu. 6 ve 4. ayağıdır. Kısa vade 8, 4 ve yukarı, 4 ve yukarı Araplar 1700 metre kum. Arkadaşlar 10 numara Sararhan Ferit Yardımcı'yla Alternatif Bankom'dur. 10 numara Sararhan Ferit Yardımcı'yla Alternatif Bankom'dur. Güvenme arkadaşlarımda 3 tane rakip önereceğim. 3 numara Dede Yelaz Sami Kaplan'la, 11 numara Girdabınoğlu İsa Akyavuz'la ve son olarak da 1 numara Bakuan diyeceğim Yusuf Çelikbaş'la. 10 Alternatif Bankom'dur. Rakipleri 3, 11, 1'dik arkadaşlar. Saat 9'da 7. koşu. 6 ve 5. ayaktır. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum. Arkadaşlar ben riski burada aldım. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Ben 3 numara Lord of Gentleman diyeceğim. 3 numara Lord of Gentleman Necmi Altın'a banko diyeceğim. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Arkadaşlar bankom gelse yani şablonum güzel bir şablon, güzel bir kurgu oluşumunu tahmin edeyim. İnanayım da hakkımızdan hayırlısı. Ben kendim oynayacağım. 3 numara Lord of Gentleman Banko diyeceğim arkadaşlar. Takip hakkımdır. Saat 9.30'da 8. koşu. Altılı son ayağıdır. Maiden 4 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Sermiyan diyeceğim. Aziz Akdemir'le. Bu safkan Ankara'dan Adana'ya, Adana'dan Urfa'ya, Urfa'dan Adana'ya, tekrar Urfa'ya geldi. 5 numara Sermiyan.
İlk sıradan 5 numara Sermiyan diyelim. Daha sonra 3 numara Baba Fadır Ferit Yardımcı'yla, 9 numara Taşo Abdullah Çankaya'yla. Arkadaşlar 5, 3, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Bu üç safkan. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 2 safkandan önce 1 numara Ağa Alacası İsa Akyavuz'la ve 2 numara Almakay'ı Necmi Altın'la değerlendirebilirsiniz. Burada bir Hasan Altun'dan bindiği uğurlu at var 8 numara. Veren vermeyen çok gittim geldim arkadaşlar. Burada bir çarpı atalım arkadaşlar. 8'de de bir çarpı atalım. Arkadaşlar benim Urfa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsam sizlere bir banko, iki tane de alternatif banko önerdim. İki ayağı biraz kalabalık tuttum. Altılı ilk ayakla üçüncü ayağını. Diğer ayakları mümkün mertebe hafif geçmeye çalıştım. Favorileri yıktım. Dileyen arkadaşlarımız 2 bankoyla, dileyen arkadaşlarımız 3 bankoyla, hatta dileyen arkadaşlarımız burada bu kalbüreşinde tek atabilir. Arzu sizindir. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Ben kendi şablonumu böyle oluşturacağım arkadaşlar. Bütçe dahilinde size verdiğim sıralamaya göre kendimde eğer ortak bulamazsam bir banko veya iki banko kurup favorileri yıkacağım. Para gideceğim arkadaşlar. Aklımızdan hayırlısı. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.